Şuraya bak. En sevdiğim radyo programı sonunda başlıyor. Güvercin haberleri. Harika.
Şimdi en sevdiğiniz radyo programı başlıyor. Güvercin haberleri.
Ben de öyle dedim.
Bugün Yeşil Park'ta 3 güvercin ayakta dururken görüldü.
Vay canına.
Bu haberimiz de komşu mahalleden.
Evet.
Bugün komşu mahallede iki güvercin bir araya gelerek güvercin takla attılar.
Bak sen. Bu da ne? Bu. Aa, olamaz. Eddie! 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 Eddie!
Durun bir dakika çocuklar. Aa, evet, merhaba büdü.
Merhaba. Söyler misin neler oluyor Eddie?
Aa, Susam Sokağı Sakinleri Bandosunu çalıştırıyorum büdü. Bu bandoyu yeni kurduk, hoşuna gitti mi?
Evet, iyi yapmışsınız. Yalnız ben de burada radyo dinlemeye çalışıyorum Eddie.
Hı. Hı.
Sizin yüzünüzden hiçbir şey duyamıyorum ama.
Ha, çok yüksek çalıyoruz değil mi?
Çok yüksek çalıyorsunuz.
Tamam peki, daha sessiz çalarız.
Ha, teşekkür ederim.
Bir şey değil büdü.
Sağ ol dostum.
Hadi çocuklar.
Ha, güzel.
Bugün erken saatlerde ismi henüz belirlenemeyen bir güvercin iki kere şöyle demiştir.
Hı. Hı.
Gurk gurk.
Öyle mi demiş?
Hem de iki kere. Yeni aldığımız bir başka habere göre 25 güvercin bugün diğer bir parkta.
Ha. Oh, olamaz. Eddie, Eddie! Eddie!
Evet büdü.
Ha, yine olmadı, yine çok ses geliyor.
Ya peki ne yapmamızı istiyorsun büdü?
Ha, bilmiyorum, başka bir yerde çalamaz mısınız?
Nerede çalalım büdü?
Bilmem ki, evin önünde çalmayın da nerede çalarsanız çalın.
Ha, evin önünde çalmamızı istemiyorsun değil mi?
Evet, lütfen evin önünde çalmayın Eddie.
Anladım.
Oldu mu?
Hı hı.
Teşekkür ederim Eddie.
Bir şey değil.
Ha.
Bildirildiğine göre 3 güvercin parktaki aslan heykelinin üstüne konmuştur.
<laughs> Vay.
Bunu niye yaptıkları sorulduğunda içlerinden biri bilmem içimizden geldi diye cevap vermiştir.
Aa, yine mi? Hı. Eddie! Eddie! Eddie, neler oluyor? Lütfen keser misiniz şu gürültüyü?
Ama büdü, sen bize biraz önce evin önünde çalmayın demedin mi?
Evet.
Biz de onun için evin içinde çalıyoruz değil mi?
Evin içinde çalıyorsunuz. Neden olmasın tabii.
<laughs>
Ya, dikkat et, o sehpayı devirme. Tamam. Oldu mu? Ayakkabılarınız temiz mi? Lütfen keser misin şunu? Eddie, kim bunlar söyler misin? Bak seninle oturup uzun uzun konuşacağız. Lütfen. Daha özür dilerim. Affedersiniz.